Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sonunda beklediğim alışveriş videosu. Sizin de beklediğiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar kargom sonunda geldi. Aslında ben canlı dersteyken geldi. Ben de fırsat bilip canlı derste olduğumu kargoyu, kargoyu dışarıda havalandırmaya bıraktım. Şimdi hadi açalım. Şöyle. Sildim. Açacağım şuradan. Şuradan önce bir tane. Bir tane şuradan. Evet. Harika gidiyor. Görüyorsunuzdur umarım. Gerçi kameranın açısına bayağı iyi baktım da. Evet. <laughs> Kitaplar görünmeye başladı bile. <laughs> Vay. Üstünden pat patlı şey çıktı. Bunu patlatırım ben. Şuradan aç, açma yeri varmış. Ee, kargo paketini ben daha önce açmadım sizden önce. Onun için kitapları tek tek silmem gerekecek. Şöyle fıs fıs sıkıp sileceğim zaten. Hmm. Şöyle birazcık bakın ben silene kadar. Sonra detaylı anlatacağım zaten. Gerçekten hiç bakmadım açıp kargo paketinin. Daha heyecanlı olduğunu düşünüyorum bu şekilde. Evet şöyle. Aha. Tadam. Evet arkadaşlar. Sizi çok bekletmeyeceğim. Hemen silmeye çalışıyorum. Şu şekilde. Ay. Ve bakın arkadaşlar hep toz pis üstü, görüyor musunuz? İşte o yüzden siliyorum. Arınacak şimdi bu dezenfektan. Hemen siliyorum. Kusura bakmayın.
Aa, tam patlatmalık. Şöyle şimdilik kenara koyuyorum bunu. Evet, o zaman <laughs> başlayabiliriz. Öncelikle Modern Klasikler dizisi Stefan Zweig Ay Işığı Sokağı'nı aldım. Bunu çoğu zaman her yerde gördüğüm bir kitaptı bu. Sürekli karşıma çıkıyordu. Ben de dedim alayım. Neymiş bu Ay Işığı Sokağı? Şöyle bu arada aldığım kitapları da şu katlama yerinden katlarım. Böylece daha e, çabuk ve daha <laughs> çabuk diyorum. Daha çok yıpranmadan durabiliyor. Şurada bakın bir çizgi var. O çizgiye şu şekilde elimle bastırıp katlarım ki daha uzun ömürlü olsun. Bu kitap zaten hepsini okuyup tanıtacağım. Şimdi sadece gösteriyorum. Burada. Ve bu da istek bir kitaptı. Bir arkadaşımız yorumlarda istemişti. Gölün dibindeki evi çeker misin diye. Onun için bu kitabı istedim. Ee, çok satan kafes yazarından diyor. Demek ki kafes kitabını da Joyce Malerman yazmış. Gölün dibindeki ev. Yine katlıyorum kitabımı. Siyahmış bunun kapağı. Uh. Evet. Sadako var ve Sadako ve kağıttan bin turna kuşu Eleanor Joer diyor. Her şeye rağmen umudunu yitirmeyen Sadako'nun gerçek yaşam öyküsü. İlginç bir kitaba benziyor. Bu kitapta da internette çok karşılaştığım için aldım. Aa, arkada da origamiden turna kuşu yapma şeyi var. Çok güzel. Tabii ki de tanıtacağım hepsini. <laughs> Ve Charlie'nin çikolata fabrikası. Of, bayılıyorum. Bunu arkadaşlar Roald Dahl'ın kitabı biliyorsunuzdur. Ee, ve yani yarısına kadar okuyabilmiştim. Bir arkadaşım vermişti. Yarısına kadar okuyabilmiştim ve hiç yani almayı düşünmedim ama bayağıdır istediğim bir kitap. <laughs> Yani almayı düşünmedim. Birkaç gündür çok istediğim bir kitaptı. Onun için. Küçük Prens. Arkadaşlar bu kitabı o kadar çok denk geldim ki anlatamam size. Bir kere kitapçıya gittiğimiz zaman kocaman bir stand vardı Küçük Prens stadı. İndirime girmişti acayip. Ama hiç almadım yani. Yani hiç okumaya heveslenmedim aslında ama güzel bir kitaba benzediğini düşündüm. Sonra da aldım.
Hazır kitap siparişi veriyorum dedim. Küçük Prens'i de okuyayım dedim. Küçüklüğümde Küçük Prens'i okumadım demeyeyim dedim. Ve Franz Kafka'dan Dönüşüm kitabı. Bu dönüşüm kitabını da çok fazla gördüm. Tüm bazı böyle kitap tanıtım videolarında görmüştüm. Ee, herkes en sevdiğim kitapları Franz Kafka'dan Dönüşüm falan yazmış. Ben de dedim neymiş bu dönüşüm? Ayşe Sokağı da aynı şekilde karşıma çıktı sürekli. Yani neymiş bu dedim. Ve almaya karar verdim. Çok da kalın bir kitap değil aslında. Neden bu kadar övdüklerini bilmiyorum. Okuyunca göreceğiz. Ve son olarak yine Roald Dahl'dan Charlie'nin Büyük Cam Asansörü var. Charlie'nin Çikolata Fabrikası. Evet, işte burada. Bu iki kitap birbirinin devamı. Neredeyse aynı kalınlıkta ikisi de. Ee, Charlie'nin Çikolata Fabrikası ve Charlie'nin Büyük Cam Asansörü. Filmini izleyenler zaten Büyük Cam Asansör'den neden kastettiğini bilirler. Ee, Willy Wonka en son Charlie'yi büyük bir cam asansörle almaya gelmişti. Ama burada çok daha detaylı bir şekilde kitabın kalınlığına bakarsınız zaten anlarsınız, anlatmış diye düşünüyorum. Hiç okumadım ikisini de. Yani bunun yarısına kadar da yedim dediğim gibi arkadaşımdan almıştım. Ve gerçekten ilk okuyacağım kitaplar sanırım bu ikisi olacak. Ee, o zaman sizinle okuma sırasına koyayım. Okuma ve atma sırası. Arkadaşlar şöyle ben bir kitapları dizeyim. Görüyor musunuz bilmiyorum. Göremiyorsunuz, göremiyorsunuz diye öncelikle şöyle dizdim. Arkadaşlar şimdi buraya iyice bakın. Yorumlarda kitapları sıraya koymanızı isteyeceğim sizden. İlk hangisinden okumaya başlayayım? Zaten okuma sırasıyla atacağım. Yani hangisini okuyayım? Mesela şöyle yazabilirsiniz. Gölün Dibindeki Ev, Dönüşüm, Ayşe Sokağı, Sadako, Charlie'nin Çikolata Fabrikası, Charlie'nin Büyük Cam Asansörü, Küçük Prens şeklinde e, yorumlara yazabilirsiniz. E, bir kitap mesela atıyorum en çok üçüncü sırada var. O zaman ilk üçüncü sırada o kitabı tanıtacağım. O şekilde olacak. Ya da isterseniz ilk hangi kitabı tanıtayım şeklinde de yazabilirsiniz. Ama hepsini bir anda okuyamayacağım için e, biraz uzun sürebilir atmam. Arada bazı kitaplarda atarım diye düşünüyorum. Ama biraz inceler. Yani sizin okuma sırasına koyduğunuzda muhtemelen koyduğunuz sırada atarım diye düşünüyorum. İlk kitap alışveriş videom, ilk kitap alış- alışverişim değil. Çok fazla kitap alışverişi yaptım ama ilk <laughs> videoya çektiğim bir kitap alışverişi. Zaten fark ettiyseniz çok da heyecanlıyım. Aslında daha önce e, bir, yani bayağı bir kitap alışverişi yaptığım oldu ama hiç bu kadar heyecanlanmamıştım. Çünkü videoyu çekiyorum bu sefer. E, çok güzeldi. Beğendim kitapları.
Yani kaliteli de, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda e, yine yorumlarda yazın. Yorumlarda yazılan ilk kitabı okuyup tanıtacağım. Bir hafta falan sürebilir. Bilemiyorum süreyi ama tanıtacağıma emin olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bildirimleri açın. Hoşça kalın.